Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu anda da yeni bir ürünle karşınızdayım. İzeltaş'ın arkadaşlar 6 inçlik kurbağacığı var karşımızda. Şurada yazıyor. Bu arkadaşlar 6 inç anlamı yani 1 inç 2,5 santimdir. 6 inç 15 santime tekabül eder. Neden 6 inç 15 santim? Şuradan tuttuğumuzda arkadaşlar bunun boyu yaklaşık 15 santimdir. O yüzden 150 milimlik veya 6 inç olarak geçer. 1 inç zaten 6,5, 1 inç 2,5 santim olduğuna göre burası da 150 milim yani 15 santim olarak geçer. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunun en küçük boyudur. İzeltaş kurbağacının en küçük boyudur. Ve ben şu an bir teraziyle tartacağım ve ağızın ne kadar açıldığını da anlatacağım arkadaşlar. Bunların diğer videolarımda da abone olursanız veya bildirim zilini de açarsanız 6, 8, 10, 12 çeşitleri var. Onları da izleyebilirsiniz. Şu an bunu bir tartalım. Hemen kısaca ben size söyleyeyim. 129 grammış arkadaşlar. Şu an ben bunun en sonuna kadar da açayım. Bakalım en son çapı ne kadar olacak? Kaç santim olacak? Şuradan metremizi getirdiğimizde arkadaşlar 19 milime kadar bunu sıkabilirsiniz veya kullanabilirsiniz. Bundan sonra zaten açılmıyor. 19 milime kadar işinizi görür. Yani bunu alırsanız da dediğim gibi atıyorum 19 milime kadar 10 milim, 11 milim, 13 milim, 17 milim kullanabilirsiniz. En fazla maksimum kullanacağınız 19 milimdir arkadaşlar. Diğer videolarımda da görüşmek üzere. Ben şimdilik kapatıyorum. Bunun 8 milimi, 10 milimi, 12 milim ve artı bunların karşılaştırmalarını da çekeceğiz arkadaşlar. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim.